Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, hepinizi Yeni Yol Grubu ve DEVA Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Adalet, ölçü ve denge anlamına da gelir. Onun için terazi kullanılır. Bugün sizlere iktidarın kendi seçim bölgemde, deprem bölgesi Kahramanmaraş'ta depreme adil yaklaşabiliyor mu, orada bir denge sağlayabiliyor mu birkaç örnekle örnek vereceğim. Aslında biliyorsunuz depremin öncesini de yönetemedi iktidar, deprem anını da yönetemedi. Bugün deprem sonrası yeniden imar çalışmalarını da yönetemiyor. 20 gün sonra depremin üzerinden 2 yıl geçecek. Hepinizi burada iktidardan arkadaşlarımızın 200 bin konut yaptık, 100 bin şunu yaptık, 10 bin bunu yaptık yerine o bölgelere gelirsiniz, Kahramanmaraş'a, Hatay'a, Adıyaman'a, Malatya'ya neyi yaptıklarını, neyi yapmadıklarını bizzat şahit olursunuz. Aslında depremin geleceğini iktidarın kurumları AFAD 2020 raporunda, Türkiye Jeoloji Mühendisleri Odası 2021 raporunda Kahramanmaraş'ın mahalle mahalle şiddetini açıklamıştı. İktidar depremin nasıl olacağını, ne kadar olacağını çok iyi biliyordu. Ama her zamanki gibi bilgiyi ve kendi dışındaki insanların yeterliliklerini dikkate almadı ve sonuçta ne oldu? Klasik tavır, hemen başkasını suçlayaraktan, hemen geçmiş iktidarları suçlayaraktan, hatta bu işleri 1930'lara kadar götürerekten bütün yükü üzerinden atma yolunu her zaman seçtiği gibi depremde de seçti. Vatandaş bu işi yutuyor mu? Maalesef Kahramanmaraş'ta yutuyor. İktidarın muhalefeti suçlamasını, başkasını suçlamasını, dış güçleri suçlamasını her konuda maalesef yutmakta. Ben size bakanlıkların neler yaptığını, neler yapmadığını birkaç örnekle açıklamak istiyorum. Örneğin Çevre Şehircilik Bakanlığı, yıkılan ev ve diğer binaların inşa sürecinde müteahhitleri Ankara'da karşıladı. Onlara binlerce yapı verdi. O arkadaşlarımız da Kahramanmaraş'a gelmeden taşeronlara daha ucuz bir fiyatta verdiler. Oturdukları yerde milyonlarca lira kazandılar. Bugün depremde biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız da bir yıl içerisinde bütün binaları bitireceğiz demişti. Kayıtlarda var.
Şimdi hedefimiz inşallah yani bir yıl içerisinde bizim bu konutları Yeniden inşa ve ihya. Çünkü bütün vatandaşlarımın dolaştığım 10 ilde ilk söyledikleri şey konut. Benim evim ne olacak? İlk şeyleri bu.
Bugün üzerinden 2 yıl geçmiş, halen daha %30-35'i bitmiş. Diğer kalan %60'ında kaç yılda bitireceklerini biz biliyoruz. Bakanlarımız geliyor. Örneğin Çevre Şehircilik Bakanı, Sağlık Bakanı veya Ulaştırma Bakanı. Konuşmalarında hep kalıp sözler. Kahramanmaraş'ın kahraman evlatları, Sütçü İmam'ın torunları, bakanınız yoksa biz bakanınız. Allah bu acıları bir daha göstermesin. Hemen gösterilen birkaç numune yerlerde dolanıyorlar. Kahramanmaraş'ı terk ediyorlar. Bugün Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın burada çıkarılan yasaya göre rezerv alan ilan ediyor deprem bölgesinde. İnanır mısınız, Kahramanmaraş'a sizi davet ettim, gidin. Kahramanmaraş'ın göbeğinde Kıbrıs Meydanı'nda. Kıbrıs Meydanı'nda sermaye sahiplerinin oteli rezerv alanın dışında, sadece bir ada. Diğer hepsi rezerv alan içerisinde. O otel onlara yaptırılaraktan teslim ediliyor. Diğer vatandaşın evi, iş yeri kuraya gireceksiniz deniyor. Başka, yine bir başka sermaye sahibinin yine bir dükkanı L çizilerekten rezerv alan dışına çıkarılıyor. Ondan sonra da adaletten bahsediliyor. Hocam burada olsaydı söylerdim. Kızım Fatıma bile olsa onun elini hırsızlık yapsa keserim diye hadisler anlatan hocam burada olsaydı söyleydi. Bu zengin ve sermaye sahiplerinin farkı ne acaba? Kahramanmaraş'ta onların bütün binaları rezerv alan dışına çıkarılıp onlara veriliyor. Gariban vatandaşlarsa rezerv alan içerisinde tutuluyor. Her zaman söylüyorum, Kahramanmaraş'ta depremden önce de ulaşım sorunu vardı. Depremden sonra da devam ediyor. Aynı bakanlar, Ulaştırma Bakanları bugün TCDD Genel Müdürü hızlı tren Kahramanmaraş'a gelecek diye MHP milletvekiline açıklamalar yapmış. Israrla söylüyorum, hızlı tren Kahramanmaraş'a.
Sayın Karatutlu, lütfen tamamlayın.
Sağlık Bakanı'ndan bahsetmek istiyorum. 3 ayda biliyorsunuz Defne'ye acil durum hastanesi yapıldı. Kahramanmaraş'a 23 ayda yapamadılar. Şimdi acil durum hastanesi yerine Kahramanmaraş Devlet Hastanesi diye tabela asmışlar. Utanıyorlar acil durumu yapamadıkları için. Onlar da aynı şekilde bizi uyutmakla meşgul. Sağlık Bakanı Allah selamet versin. Şu anda hükümet Abdullah Öcalan'la diyaloğu savunuyor. Sağlık Bakanı'yla bir türlü diyaloğa giremedik hekim milletvekili olaraktan. Bunu da anlatmak isteriz. İletişimi çok zayıf bir arkadaşımız. Daha sonra duyuyoruz AK Partili arkadaşlarımız da, örneğin Gaziantep'teki arkadaşlarımız da sorun yaşamış kendisiyle. Allah selamet versin. Değişecek bakanlar sayılıyor. Bence bir hekim olarak 40 yıllık sağlığın içinde biri olaraktan Sağlık Bakanlığı değerlendirmenizi öneriyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.